Okey misin?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz.
Başla kanka. Çok heyecan yapıyorsun ha.
Oğlum tek seferde çekelim bitsin istiyorum.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed.
Abi. Vizörtüp'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Recep.
Ben Volkan.
Bugün Honda P C X'e bakacağız. Nedir ne değildir. Enlemesine boylamasına tam bir kurye motoru diyor Volkan.
Ama
Ee, benim kafamda bazı soru işaretlerim var. Bu konuda beni Volkan'ın aydınlatmasını bekliyorum.
Tabii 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 tabii. Büyük bir zevkle, büyük bir zevkle aydınlatacağım seni bu videoda.
Tabii tabii tabii. <laughs> Şimdi Volkan sen motorun aşığısın abi.
E kanka yedi yıldır kullanıyorum motoru.
yedi yıl.
Hadi yedi yıldır bu motoru kullanıyorum. dört tane eskittim bundan.
Aha.
Yani ben aşık olmayayım da kim olsun daha.
Diye bir takıntı olmasın bu ya.
Kanka takıntı değil yani. yedi yılda mesela sorulara geçince ben tek tek sana cevap vereyim. Şimdi bir anda anlatmayayım ben sana.
Peki. Peki.
Bu arada, bu arada hava soğuk arkadaşlar.
Tamam. Ben
O yüzden böyle elimiz cebimizde falan biraz üşüyeceğiz.
elim değil. Ben asla. Asla. Şimdi şöyle. Az çok biliyoruz abi hepimiz. Ee, yılların P C X'i. Önde A B S var. Arkada yok.
E A B S'de bu sene geldi. Yani bu sene dedim, bu modelde geldi.
Bu sene geldi. Kaç para?
Bu modelde geldi.
Kaç para abi?
Şu an sıfırı mı? Şu an yüz elli bin bandında.
yüz elli bin.
yüz elli bin bandında.
Çok paranız varsa ve zamanınız varsa. İkisinden biri mutlaka olmalı. Doğru mu?
Ya param varsa alınacak motor abi.
Paran varsa. Tamam.
Yani yoksa da ikinci el değerlendirilebilir.
Bir söz vardır. Bilir misin?
Ne o?
Paran varsa B M W, paran yoksa bin meyve.
De abi yapacak bir şey yok. <laughs> Biz aldık, çalıştık, aldık zamanla.
Şimdi derdim Honda'yı kötülemek değil tabii ki. Önde A B S var dedik. Arkada yok.
Evet.
Arkada kampana var. Doğru mu?
Kampana var aynen. Ya zaten o bizim yıllardır bir sorunumuz yani, anladın mı?
Tamam. Aha.
Arkada niye kampana var? E zaten yüz elli bin lira motor. Koy abi bir on beş bin lira daha koy üstüne, anladın mı?
Abi şimdi şöyle bir şey de var.
Ver bize A B S, arkaya da A B S var. Kampanya yani.
Şöyle bir şey var. Arkadaki A B S bence çok yararlı bir şey değil. Kendi, kendi fikrimi söylüyorum. Neden değil?
Ya kampana da iyidir ama kanka.
Ya tamam kampana olmasın. Bir disk koy yani.
Yani. Aynen.
Honda bir disk koyuver daha arkaya yani.
Bence de Honda artık yıllardır da biniyoruz. Yapmış güzellik bize artık ya.
Yaptı güzellik. Bak adam para kazanıyor.
Var, yurt dışında da var bu arada.
Ekmek peşinde yani.
Türkiye'ye gelmiyor. Yani yurt dışında hepsinde var.
Evet, Türkiye paketleri arabalarda da oluyor değil mi?
Türkiye Aynen.
Otomobillerde de öyle biraz farklı oluyor. Hatta telefonda bile öyle oluyor benim bildiğim.
Ekonomiden dolayı. Kesinlikle kesinlikle. Abi. Kalite düşüyor.
Şimdi e, led farlar.
Aynen abi.
Önde led far var.
Arkada led far var.
Arkada led far var. Start stopumuz var.
Aynen abi. Anahtarsız çalıştırma.
Anahtarsız çalıştırma. Bir de cebimiz var. Gözümüz var burada.
Var. O kanka yani ben buna <laughs> şöyle söyleyeyim.
Sen buna ne koydun? Ne gittin?
İki kişi, iki kişi bindik biz buna. İzmir'e gittik.
Aha.
Arkada komple iki haftalık elbise. Yani iki haftalık elbiseyi tahmin edebiliyorsunuzdur siz de.
Evet. Yani.
Ayrıyetten kamp malzemeleri.
Tamam.
Çadırdı falandı filandı. İşte onun hörgücüydü, cartı curtu.
Hı hı.
Ayrıyetten bu seleye de yani gençtik o zamanlar, bir hata yaptık linçlemeyin.
Ha.
Piknik tüpü.
Küçük küçük piknik tüpü koydum abi oraya da.
Piknik tüp. Evet, yakıtıyla ilgili ne düşünüyorsun? Nedir abi bunun yakıtı?
Kanka üç yüz üç yüz yirmi T L'ye doluyor. sekiz litre deposu var.
Evet.
Yani kuryelik yaparsan, yamyam modu açarsan, haldır küldür çalışırsan iki yüz yirmi ila iki yüz altmış kilometre arası gidersin. Normal stabil şehir içinde düzgün bir şekilde işine gidip geliyorsan, sağda solda işlerini halledip geliyorsan da üç yüzü görürsün abi.
Hı. Anladım. Peki ikinci el piyasası nedir bu motorun?
Abi ikinci el piyasası şimdi değişiyor. Modeline, markasına göre değişiyor. Ama şu anda kanka bu yirmi bir.
Bu, bu, bu kaç modeldi Volkan bu arada? iki bin yirmi bir. Mesela bugün günümüz şartlarında kilometresi kaç?
yirmi bir model. doksan bin.
doksan bin kilometrede iki bin yirmi bir model bir Honda P C X'in piyasası nedir ortalama?
Şu an bu doksan doksan beş yüz arası gider. doksan yüz arası gider ama bende biraz da işte granaj kırıkları falan var.
Hmm.
Onları düşersem yani doksana bırakabilirim bunu.
Hmm.
Zaten satacağım bu ay. Yenilemeyi düşünüyorum.
Anladım.
Buradan da alıcılar olursa bekliyoruz yorumlarda.
Evet, ekmeği yenmiş mi diyeyim, ne diyeyim şimdi?
Ekmeği yenmiş, hala ekmek yedirir.
Ekmek yedirir cinsten.
Yedirir. Yani ben şu ana kadar dört tane motor, üç tane motor sattım.
Yok.
Üçüyle de hala görüşüyorum. Hepsi motorlarına biniyor. Hatta bir tanesi satmış. Onunla hala görüşüyorum. Hep dua ediyorlar bana. Ben bakımlarını çünkü zamanında yaparım.
Abi insan insana her zaman lazım.
Geciktirmem.
Doğru söylüyorsun. Peki, e, Volkan, bu motor kaç görüyor abi?
Kanka şu an benim doksan binde yüz beş, yüz altı, yüz yediyi zorluyorum.
Yani yüz, yüz beşlerde falan.
Ama fabrika çıkışlı daha yeni böyle cillop gibi, kız gibi motor ya da şöyle on binde, yirmi binde sağlam bakımları yapılmış bir motor yüz on yedi, yüz on sekizleri görüyor.
Tamam. Sıfır diyelim. yüz on yedi, yüz on sekiz.
yüz on sekizleri görüyor.
Tamam ya, bunlar beşler, on kilometreler. Serilik anlamında seri bir motor.
Kanka şöyle seri. Bundan önceki kasaları seriydi ama bu kasa Euro beş geldi. Bir önceki kasalarına göre bu kasaları bir tık daha böyle hantal kalıyor. Yani çok fazla hissettiren bir şey değil ama binen adam hissediyor bunu. Bir tık hantal kalıyor. O da Euro beş motor geldi.
Hı hı.
Biliyorsun biraz da bunun ağırlığı yükseldi. Kasa büyüdü.
Hı hı.
Ondan dolayı bir tık yavaşlama var motorda. Yani bu kasalarda bir tık üç kilometre, dört kilometre, beş kilometre.
Abi üç dört kilometrenin de çok da yani çok da bir şeyi yok.
Kalkışta biraz fark eder. Yani önemli değil.
Amaç burada zaten ekmek yemek. Bu motorla tabii şimdi story'ni de izledim. Bodrum'a gitmişsin abi sen bununla.
Ben Bodrum'a gittim, İzmir'e gittim, Balıkesir'e gittim, Bursa'ya defalarca gittim.
Yolu nasıl bitirdin?
Ya yol aslında yüz yirmi beşlik motorlarla bitmiyor kanka.
Bitmez abi.
Yani çünkü yanında bir araba geçiyor, yüz altmış yüz yetmiş yapıyor. Sen yüz on, yüz on, yüz on.
Arabaya da geçtim. Yol bitmiyor ki ya.
Yol bitmiyor. Ha, evet bitmiyor ama gidiyor mu?
Bitmez.
Gidiyor. Motor arıza vermeden, sorun çıkarmadan seni götürüyor.
Tamam gidiyor. Ha eyvallah. Bu sıvı soğutmalı mıydı?
Kanka bu aynen soğutmalı.
Hava soğutmalı değil. Su, su soğut.
Hava soğut değil, su soğutmalı zaten. Bu arada buz gibi amına koyayım.
Ama aynen. Bu motorla ilgili en kötü deneyimin nedir?
Kanka en kötü deneyimim beni yolda bırakmasıydı. O da bir kere oldu. Bundan önceki yüz ellilik D C X'imde oldu. O da doksan altı bin falandı. O da doksan binde benzin pompasından arıza verdi. Motor takılıyor sürekli falan filan. Gittim bir tamirciye. Dedi bujiye su kaçmıştır. Ulan dedim üç tane motor değiştirdim hiç.
Böyle bir şey pipodan dolayı sorun almadım. Niye sorun olmuş olabilir? Değiştirdik. Çıktım tamirciden. beş yüz metre gittim, bir daha tak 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 yapıyor. Bir daha gittim ustaya. Dedim böyle böyle e, abi diyor işte pipoyu bir daha değiştirelim dedi. Bir daha değiştirdi pipoyu. Para almadı ona. Ve ondan sonra baktım beş yüz metre sonra bir daha tak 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 yapınca dedim servise gideyim abi. Çünkü bu motorda abi baktım bir kere gittin yapmıyorsa bir şey servise gideceksin. Serviste gayet iyi yani. Ben senede bir kere bakımlarıma genel bir bakım yaptırırım yani servise gidip.
Hmm.
Garanti bittikten sonra kendi ustama giderim. Onun haricinde de senede bir kere komple bir bakıma götürürüm yani. Sizlere tavsiyem P C X kullanıyorsanız ya da Honda kullanıyorsanız senede bir kere servise götürmüyorsanız dahi bir kere götürün abi, genel bir bakım yaptırın motora derim.
Yani Honda P C X hem kuryelik yapmak isteyen arkadaşlarımız için hem de, e, özel hayatında kendini işte sahile atmak için, şehir içinde bir yerden bir yere gitmek için, işlerini halletmek için, trafikten kendini kurtarmak için uygun bir makine.
İşlerini halletmek için, aynen. Gezip tozmak için.
Doğru mu?
Gayet uygun kanka. Yani varsa yani bütçen buna uygunsa bence alacağın tek motor bu olmalı.
Güzel. Arkadaşlar bugünkü konumuz Honda P C X'ti. İncelememizi istediğiniz motorlar varsa lütfen yorumlarda buluşalım, konuşalım. Aklınıza takılan ekstra sorular varsa da lütfen yorumlara yazın. Volkan'la zaten birlikte yönetiyoruz kanalımızı.
Yorumlarda biz size gayet yardımcı oluruz. Dediği gibi Recep'in de kafanıza takılan her motoru yazabilirsiniz. İncelemek için biz de can atıyoruz zaten. Bu kadar.
Peki, kendinize iyi bakın. VizörTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.